Herkese merhaba dostlar. Bugün Volkswagen kontağımızın tamiratını yaptık. Şöyle, bu kontaklarda klasik bir sorun var. Çoğunda oluyor belli bir yaştan sonra. Kontak kapalıysa açılmıyor. Açıksa da kapalı kapatamıyorsunuz. Mesela bu çalışarak geldi buraya. Açık kalmış. Kapatamamışlar. Klasik sorun bu. Bazen de evinizin önünde veya işinizin önünde siz bunu istediğiniz kadar zorlayın, açamıyorsunuz. Hatta bakın şurada da anahtar zorlamaktan şeyi çatlamış. Bu da tabii mecburen zorluyor kapatmak için veya açmak için. O şekilde. Bu tip durumlarda kontağımızı biz tamir edebiliyoruz. Buradan söküp veya da bazı durumlarda kontak tamir edilmeyecek durumlar oluyor. Çok yıpranmış oluyor, çok bozulmuş oluyor. O zaman da yenisi de elimizde mevcut. Hepsi elimizde mevcut. Sizin de bu şekilde Volkswagen grubu veya diğer araç gruplarının kontak tamiratı, tadilatı işlemlerini yapmaktayız. Serkan Anahtar. Hoşça kalın dostlar.